Tüketicinin aklında bir tavuklarda hormon bulunuyor, ikincisi antibiyotik kullanılıyor şeklinde.
Tavuk üretiminde ne antibiyotik ne de hormon kullanılmıyor. Bunu şöyle söyleyelim. Örneğin hormon açısından değerlendirdiğimizde tavuklar için dünyada üretilen, tavukların tüketimi için üretilen herhangi bir hormon yok. Hormonun etken maddesi yok. Herhangi bir şekilde fabrikası yok. Olmayan bir ürünü kullanmamız söz konusu değil. Antibiyotikler genelde tartışılan konu büyütme amaçlı antibiyotik kullanılıyor mu? Hayır, kullanılmıyor. Sadece tavuklar hastalandığında veteriner hekim reçetesine bağlı olarak tedavileri yapılıyor. Tedavilerinden sonra veteriner hekim kontrolünde bunlar tedavi bitiminden sonra arınma süreleri dikkate alınarak kesime gönderiliyor.
Yani peki burada kullanılmıyor derken eğer üretici firmanın bu antibiyotik veya işte hormon kullanılması Tarım Bakanlığı tarafından tespit edilirse önemli cezai uygulamalar var zaten.
Evet, eğer tüketime sunulmuş herhangi bir tavuk etinde antibiyotik kalıntı yakalandığı zaman üreticiden başlayarak, kümesten başlayarak üreten firmalar cezai uygulamalara çarptırılıyor. Bu nedenle böyle bir şeyi bulmamız, antibiyotik kalıntısı olan bir eti piyasada bulmamız söz konusu değil. Bunun iki türlü denetimi var. Bir, üretimden kesime gönderilecek tavuklarda resmi otoritenin bir kontrolü var. Bunların herhangi bir antibiyotik kullanım kullanmadığı takip ediliyor. İkincisi, kesimhanede bu kontroller yapılıyor. Üçüncü aşaması ise tüketime sunulmuş tavuk karkasları bu antibiyotik kalıntı problemi nedeniyle analizler edilerek bunlar olmadığı belirleniyor.